Bulgur Burjuvazi kanalından herkese merhaba.
Arkadaşlar şansa abi döner ısmarladı.
<laughs> Arkadaşlar on lirayla bir gün geçirme videosu çekiyorduk. Abi çağırdı bize döner ısmarladı.
Abi bizi tanıdı, abi bizi tanıdı. Yemek siparişi verdi. Beleşe.
Bugün on T L ile bir gün geçireceğiz Eyüp. Ne düşünüyorsun?
Zorlu olacak.
Yani şimdi ilk başlardan geçiremeyiz diye e, on T L ile bir gün geçiremeyiz diye düşünüyordum. Çünkü e, Türkiye şartları malum, ekonomi.
Türkiye şartları.
Bay Ekonomist bizi zor durumda bıraktı. D altı A. Bu bile üç lira olmuş. Bu çocuklar neye binsin? Neye binsin Kerem bu çocuklar?
Ne bileyim.
Tamam yürü. Egom yüz otuz bir.
Ne oldu? Burası niye birden karıştı?
Arkadaşlar şimdi
Burası niye birden karıştı?
ya bu yelek ne giyiyor oğlum, bu polis mi?
Ne oluyor? Ama motorlar için aslında güzel bir şey. Fark ediliyorsun.
Şunu çek ya, biraz çek. Sabahtan beri ben çekiyorum. Konuş bir video.
Çek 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 çek.
Çaktırmadan çeksene şurayı. Çaktırmadan çeksene.
Arkadaşlar.
Bunu istiyorsan sen buradan da ye.
Arkadaşlar ben buradan yiyorum normalde. Suriyeli'nin e,
Ama bugün abim ısmarladığı için mecbur Türkiye.
e, mecbur Türk yemeği.
Türkleri sevmiyorum arkadaşlar ya.
Ben Suriyeli olduğum için
Bence her yerde Suriyeli dükkanı olmalı ya. Öyle değil mi Eyüp?
evet. Evet, Eyüp bizi terk etti.
Eyüp de yalandan Suriyelilere sempati duyuyor ama alttan aynen öyle.
He. Alttan alttan yemeklerini yiyor. Al.
Kiracıları Suriyeli, onu ne yapacağız ha?
He, kiracıları Suriyeli.
Kiracıları Suriyeli.
İşin düştüğünü işin kirasını alıyorsun.
İşin he he. He.
Yok böyle bir şey ya.
Paralarını da alma o zaman. Niye Suriyeli kiracı tutuyorsun?
Kiraların he.
Ha?
He.
Hadi.
Cevap ver.
Ben sizin oyunuzu istemiyorum hanımefendi. Ha, bu doğru bir üslup değil. Bu doğru bir üslup değil. İşine gelince Ümit Özdağ, işine gelince Tayyip Erdoğan.
Bana hanımefendi diyemez. Ben hiçbir zaman Tayyipçi olmadım.
Siktir.
Ya sen değil miydin ismimizi Recep Tayyip Erdoğan diye değiştirelim diyen?
He.
He, ben öyle bir şey demedim. Ben Ümit Özdağ yapalım dedim.
Ben dedim onu. Oğlum Tayyip'i sevmiyoruz ama şu yolları bir çeksene Kerem. Yolları kaymak.
Ya bu ne oğlum? Şu...
Kaymak bak Türk Telekom.
Yama yapmışlar. Her yere yama yapmışlar. Şuraya bak.
Lan o zaten öyle.
Tayyip yokken de vardı bu yol amına
Niye
Şunun bak
koyayım.
yapmıyorlar biliyor musun?
kafasına bak. Parkın kafasına bak.
Çalıyorlar, çalıyorlar.
Tayyip yokken de vardı bu yol amına koyayım. Bak uçarak gezmiyorduk.
O zaman niye çeşmelerden kirli su akıyordu?
Haklı.
Kirli su akıyordu.
Sen daha... Oğlum sen iki bin beşlisin amına koyayım ya.
Oğlum sen bizim yaşadıklarımızı gör, tüp kuyruğu bekledik lan. Ben üç gün gaz yağı alamadım ya. Babam dedi canı sağ olsun.
Gaz yağı alamadık.
Bak şu yolları niye yapmıyor biliyor musun?
Az. Ben çek. Ben çek.
Alayım biraz çek. Bir röportaj çek. Bak. Bak. Şu an Kılıçdaroğlu iktidarda olsaydı bu araba beni ezerdi. Hapse girmeyeceğini bildiği için direkt ezip geçecekti beni.
Abi yollar ne ya?
Mal bu yol... <laughs> Çekme amına geçiyor.
Çek amına, gir gir ağzıma da gir. Bak bu yolları niye düzeltmiyor biliyor musun? Hayır. Çünkü bunun bir maliyeti var. Gelin hep birlikte bu maliyeti Binomo ile kazanalım. Ali Ali.
Evet arkadaşlar.
Evet, buradan da yeni sponsor.
<laughs>
Yeni sponsorumuz Binomo ile. Ee, biraz ara verelim dedik.
Ulan bir kere de kaybet ya.
Hemen Binomo'ya
Adam her seferinde kazanıyor ya.
hemen Binomo'ya gidiyorum arkadaşlar. Eyüp çek sen.
Siz de hep birlikte demo hesabınıza bin dolar alarak başlayın.
Evet. Arkadaşlar bin, Binomo yüklü değilmiş. Şuradan bindirmem lazım.
E, e, a, yeni sponsorumuz Bursa Su arkadaşlar.
Evet, Bursa'sı.
Bursa Su.
Tadı gerçekten çok güzel.
Eyüp çaktırmadan Afgan çek. Eyüp çaktırmadan.
P H altı nokta doksan dokuzmuş.
Covid on dokuz.
Yani bu kadar temiz bir su bulamazsınız.
Eyüp niye çekmedin oğlum?
Neyi?
Afgan'ı.
Ha, al çekiyorum.
Ha. Ha ha ha.
Oy!
Ne diyorsun lan oğlum? Kanaldaki tüm Eyüp'le ilgili videoları kaldırıyorum. Çakma kanalda video kalmıyor.
Kardeş ben olmazsam burjuvazi olmaz.
Ağlama. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bir saniye.
Penaltı kıraathanesine gidelim mi?
Burası Kerem'in ömrünün geçtiği yer.
Harbi ya. üç yıl, iki yıl, iki buçuk yılımı buraya verdim.
Al Eyüp. Düzgün çek şu kamerayı.
Ben hiç gelmedim Allah.
E, Bekir beni zorla getiriyordu. Pezevenk kendisi kaçıyordu ya.
Arkadaşlar Kerem'i dolandırıyordum küçükken de.
Gel araşalım babana. Ben şu M H driftleri sorayım ya ne kadar.
Getiriyordum buraya, başlatıyordum. Sor.
Oğlum salak mısın nesin ya?
Video
Biliyorsun amına koyayım daha geleceğim oraya. Ara haber ver amına.
yedek lastiğini de veriyor mu?
Al şunu.
Sor. Tut tut, tut oğlum. Kameraman.
Yürü yürü.
Neyse bana bir.
Ne oldu?
Bana, bana bir kurye motoru var arkadaşlar. Beni niye çekiyorsun oğlum? Ben değilim.
Ha, Ebubekir mi çekiyor?
Eyüp bu arada
Var oğlum.
arkadaşlar bir satıcıyla arkadaşım ya. Resmen dilenci ya. Satıcı da değil bu.
Arkadaşlar hep bize dedi ki ben sizinle eve çıkmayacağım. Gideceğim Alihan diye bir tane baronla çıkacağım.
Evet. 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 Buradan Eyüp'ün gizli gay olduğunu anlayabiliyoruz.
Bir de bir de kuzeniyle beraber çıkacakmış. Kuzeni de telef edecek orada çocuğu, yazık. Yani ben bir şey demiyorum.
Şunu bitirsene Kerem. Madem mesleğini beğenmiyor. Madem mesleğini beğenmiyor. Niye yapıyorsun? Niye? Niye üniversite? Madem mesleğini beğenmiyorsun. Okuyacağın yeri beğenmiyorsun. Oğlum niye yapıyorsun? Niye? Niye?
Tut şunu tut.
Beğeniyorum aga ben. Yanlış bir şey yapalım.
Bir tut şunu bir tut.
Çabuk çabuk gel. Kerem çek.
Run, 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 run. Evet arkadaşlar, bugün bizi kamyon kamyon ezecekti, son anda kurtulduk.
Kanalımızda her türden video bulunuyor.
Şunu tut ya.
Ne? Kanalımızda her türden video var arkadaşlar. İnşallah bu video yüz kırk dört p olarak düşmez. Arkadaşlar yorumlara yazıyorsunuz. Bu kalite niye böyle bok gibi? Bu niye böyle? Arkadaşlar elimizde olan bir şey değil. Şu an ben şu an ben bunu Redmi on bir A fotoğraf ay telefonuyla çekiyorum.
Fakiriz.
Şu an bizde bin seksen p. Gözüm gözümden daha iyi çekiyor. Kerem'in gözünden daha iyi çekiyor.
Evet bu arada. Doğru.
Kerem'in gözünden daha iyi çekiyor. Arkadaşlar yapmayın şöyle soğuk espriler ya.
Benim, benim gözlerim sekiz numara arkadaşlar.
Evet bu kamera yüz sekiz megapiksel.
Nasıl hava atıyorum ama. Bu arada telefon kaçak arkadaşlar. İlgilenenler varsa Zula videomuzun altındaki I B A N'a ilk parayı atsın. Ondan sonra ben ona telefonu gönderirim. Eyüp sana satayım lan harbi.
Abi bu arada, bu arada I B A N paylaşmak bu,
Ciddili.
Sıfır almak varken niye senden ikinci el alayım oğlum?
Nasıl ikinci el oğlum? Benim elim ikinci el mi?
bu arada I B A N paylaşmak yasak.
Nasıl yasak? Biz nasıl paylaştık?
Yasak.
Nasıl paylaştık?
Ceza gelirse görürsün amına.
Geç şöyle.
I B A N'ı senin, I B A N senin I B A N'ın. Benim değil, sen yersin cezayı.
Tamam yersen ben yerim. Sana ne ya?
Recep
Ha İrem.
Tayyip nasıl paylaşıyor he?
Tayyip Erdoğan paylaşıyor. O nasıl paylaşıyor?
Ya onlar.
Mal ona her şey bedava.
Evet.
Deliye her gün bayram.
Soylu paylaşıyor, o nasıl paylaşıyor?
Ya baş, başkanım her şey bedava.
Mal deliye her gün, agaya beleş.
<laughs>
Geliyor her gün.
Deli Ergin ne kanka ha? Videodayız söyle.
Hey.
Ya oğlum. Ne diyorsun lan sen?
Sen ne ismimiz olamaz.
Oğlum. <laughs> Oğlum. Ümit piç lan, piç piç, eti kuru Ümit'in. Ya çıkmış bir tane dey bak Deyyus'un teki çıkmış.
C I A ajanı, C I A. Babam bana öyle diyor.
Oradan Süleyman Soylu'ya şey yapıyor. Süleyman Soylu'yu bir ve bire davet. Oğlum çocuk parkında oyun mu oynuyor lan? Bu oyun mu? Hayat şakaya mı gelir ama?
Babam bana diyor ki Ümit Özdağ kanıtlanmış C I A ajanı diyor.
Siyah evet kanıtlandı oğlum.
Babama diyorum kanıtla. Diyor her yerde kaydı var kardeşim.
Ya sen sen İmamoğlu'nun P K K ile olan mesajlarını okudun mu?
Harbi öyle mi diyor lan baba?
Sen İmamoğlu'nun P K K ile olan mesajlarını okudun mu Kerem?
Lan büyük paragraf.
Arkadaşlar kitap. Yaşar abi şov.
Problemler var mı yani? Problemler.
Var, paragraf denemeleri var.
Paragraf değil lan problem.
O telefon artık kasıyor lan.
Paragraf, he pro, doğru pardon. Ben bir ara paragraf istiyordun sen.
Bu videoları YouTube'a atıp silemem lazım.
Onu aldım buradan ya bir dur. Alma aldım.
Bir paragraf daha al.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum, bay
Ne yapacağım oğlum iki tane paragraf?
İyi olur.
bay.